İngilizce öğretmeni Bayan Thompson öğrenciler için bir sınav sorusu hazırlıyor. Sorumuz şurada diyor. Match the words in the box with the wagons correctly. Kutudaki kelimeleri vagonlara doğru şekilde eşleştirin. Vagon A. There are many comfortable places to stay in Paris, from bed and breakfast hotels to expensive resorts. Paris'te yatak ve kahvaltı otellerinden pahalı tatil yerlerine kadar kalacak pek çok yer vardır diyor. Dolayısıyla konaklamadan bahsediyor. Konaklama ne demek? Accommodation. Yani A vagonu konaklama ile alakalı. Vagon B. Paris'te dolaşmak kolay ve eğlencelidir. Çünkü metro sizi her yere götürebilir diyor. Burada da transport, taşıma, ulaşımdan bahsetmekte. Vagon C. Paris'te hava genellikle ılımandır. Kışın serin günler ve yazın güneşli, keyifli bir gün vardır diyor. Bu da ikliminden, yani climate. Vagon D. Fransa'nın başkenti Paris ülkenin kuzey orta kesiminde yer almaktadır. Located, orada yerleşiyor. Bu da location, konum, lokasyon demek. Vagon D de location ile alakalı. Doğru sıralamayı D seçeneğinde görmekteyiz. Doğru cevap D'dir. Yukarıda aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? How does Mrs. Johnson feel about housework? Bayan Johnson ev işleriyle alakalı nasıl hissetmekte? Bayan Johnson'a bakıyoruz. She has a lot of duties at home. Evde pek çok işi var. But she loves doing housework. Ev işi yapmayı seviyor. Nasıl hissettiğiyle alakalı bilgi verilmiş. Who is in charge of the pet care? Hayvanla ilgilenen kimdir? Kimin görevidir hayvanla ilgilenmek? Jason'ın görevi. He also has to feed the dog. Köpeği beslemeli diyor. Bu da Jason'ın görevi. Does Mr. Johnson do any cleaning chores? Bay Johnson hiç temizlik işi yapmakta mı? Bakalım.
He is in charge of taking out the garbage. Çöpleri dışarı atmak onun görevidir. Bahçe işlerini de yapar. Aynı zamanda bitkileri sular. Yani temizlikle alakalı bir görevi var. Çöpleri dışarı atmak. How often does Susan do grocery shopping? Ne sıklıkta Susan market alışverişi yapmakta? Susan market alışverişini yapar ve çöpleri dışarı atar. Aynı zamanda odasını toplar, faturaları öder. Ama burada ne sıklıkta market alışverişini yapar? Bu sorunun cevabı yok yukarıda. Doğru cevap D'dir. Nota göre aşağıdakilerden hangisi Sandra'nın kişisel özelliklerinden bir tanesi değildir? I love you, seni seviyorum çünkü you keep my secrets safe with you. Sırlarım senin de güvendedir. Yani sırlarımı güvende tutarsın demiş. Reliable, güvenilir. I love you for being there in difficult times too. Zor zamanlarımda da orada olduğun için seni seviyorum. Supportive, destek veren. Your words and jokes are so much fun. Senin kelimelerin ve şakaların çok eğlencelidir. Funny, eğlenceli demek. In our friendship, arkadaşlığımızda we shine like the sun. Güneş gibi parlarız diyor. Yukarıda Sandra'nın kişisel özelliği generous'tan bahsedilmiyor. Generous, cömert demek. Doğru cevap A'dır. Haberlerde hangi doğal afetten bahsedilmektedir? A long dry period is happening in Africa. Afrika'da uzun soluklu kuraklık yaşanmaktadır, meydana gelmektedir. It hasn't rained much for many months. Pek çok aydır yağmur yağmadı. Plants are not growing because there is not much water. Su yetersizliğinden dolayı bitkiler büyümüyorlar. Burada kuraklıktan bahsedilmekte. A seçeneğindeki görsel. Doğru cevap A'dır. Yukarıdaki konuşma baloncuklarına göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Wendy, I would rather do highlining or go trekking than do water sports. İpte yürümeyi veya doğa yürüyüşüne gitmeyi su sporlarına tercih ederim. Ama Wendy burada su sporunu tercih etmiş. O yüzden eledik. Brian, I prefer motor racing to paragliding. Motor yarışını yamaç paraşütüne tercih ederim çünkü daha eğlencelidir motor yarışı diyor. Ama Brian'e baktığımızda paraşütte binmiş. O yüzden burayı da ediyoruz.
Sandra, I think, bence extreme sports are more exciting than indoor sports. Ekstrem sporları kapalı alan sporlarından daha heyecan vericidir. Ama burada kapalı alan sporu yapmıyor. O yüzden Sandra'yı da eliyoruz. Carlos, in my opinion, bungee jumping is more exciting than heli skiing. Bungee jumping helikopterle atlamaktan daha heyecan vericidir. Evet, burada Carlos bungee jumping'i tercih etmiş. Daha heyecan verici olarak görmekte. Doğru cevabımız C'dir.
Leonardo ne ile alakalı bir telefon görüşmesi yapmıyor? I would like to learn about the details of the event. Etkinliğin detaylarıyla alakalı öğrenmek istiyorum. What time does it start and finish? Saat kaçta başlar biter demiş. Burada detail, detaylardan bahsediyor konuşma. I would like to make a reservation from Istanbul to Paris on May 2. Mayıs'ın 2'sinde İstanbul'dan Paris'e bir rezervasyon yapmak istiyorum. Ne rezervasyonu? Tabii ki de uçak bileti rezervasyonu. I bought a mobile phone from your website yesterday. Dün web sitenizden bir telefon satın aldım. But I have problems with internet connection. Ama internet bağlantısıyla alakalı problemler yaşamaktayım. Bu da make a complaint, şikayette bulunma. I'm sorry but I can't join you. Üzgünüm ama size katılamam. I have some other plans with my family for the weekend. Hafta sonu için ailemle başka planlarım var. Ne yapmış? Daveti reddetme durumu var. Telefon konuşması olmayan make an appointment. Bir randevuda bulunma, randevu tertip etme. Bununla alakalı yukarıda telefon görüşmesi yok. Doğru cevap B seçeneğidir. Paragrafta aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Does he wake up late in the morning? Sabahları geç kalkar mı? I always get up early in the morning. Sabah her zaman erken kalkarım diyor. Bu sorunun cevabı var. How often does he attend after school activities? Okul sonrası etkinliklerine ne sıklıkta katılır? I attend after school activities twice a week. Haftada iki defa. What does he do after he has dinner? Akşam yemeğinden sonra o ne yapar?
Akşam yemeğinden sonra I do my homework and play online games. Ev ödevlerimi yaparım ve online çevrim içi oyun oynarım diyor. Bu sorunun cevabı da mevcut. How does he go to school? Okula nasıl gider? Paragrafta bununla alakalı cevap verilmemiş. Bu sorunun cevabı yok. Doğru cevap B seçeneğidir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Using social media is the most popular online activity among girls. Kızlar arasında en popüler çevrim içi etkinlik sosyal medya kullanımıdır. Kızlar için sosyal medya kullanımı en popüler mi? Hayır değil, ondan daha popüler olan var. Listening to music is more popular than using the social media among boys. Erkekler arasında müzik dinlemek sosyal medya kullanımından daha popülerdir. Erkekler müzik dinlemek sosyal medya kullanımından daha popüler değil. Hayır, sosyal medya kullanımı daha popüler erkekler arasında. Joining online courses is as popular as doing shopping among boys. Erkekler arasında çevrim içi kurslara katılmak, online alışveriş yapmak kadar popülerdir diyor erkekler arasında. Kurslara katılmak, alışveriş yapmak kadar popüler mi? İkisi de eşit, aynı mı? Hayır. Bu cümlede yanlış. Most girls prefer reading the news to doing shopping. Kızların çoğu haberleri okumayı alışveriş yapmaya tercih eder. Baktığımızda kızlara, evet, haberleri okumak alışveriş yapmaktan daha popülerdir. Burada da alışveriş yaptıkları oran. Bu cümlemiz doğru. Doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru olabilir? Amy ate hamburger and French fries. Amy hamburger ve patates kızartması yedi. Bakalım Amy'ye. Never eats unhealthy food. Asla sağlıksız yiyecekler yemez. Ama burada hamburger ve patates kızartması var. Alice chose fish and chips as the main course. Alice ana yemek olarak patates kızartması ve balık seçti. Would rather eat red meat than seafood. Kırmızı eti deniz ürünlerine tercih eder. Ama burada balığı tercih etmiş. O yüzden C seçeneğinde eliyoruz. Steve ordered grilled steak. Izgaralanmış biftek sipariş verdi Steve.
Prefers eating white meat to red meat. Beyaz eti kırmızı eti tercih eder ama burada steak, bifteği tercih etmiş. O yüzden D seçeneğini de eledik. Jane had pasta with mushrooms and cheese. Jane mantarlı ve peynirli makarna aldı. Dislikes red meat, white meat and fish. Jane kırmızı eti, beyaz eti ve balığı sevmez, hoşlanmaz. O yüzden makarna yedi diyor bu cümlemiz. Doğru. Doğru cevap B seçeneğidir. Öğrenciler geçen ay aşağıdaki kitaplardan hangisini okumadılar? This is an amazing book. Bu harika bir kitap çünkü dünyadaki en büyüleyici turistik yerler hakkında bilgi edinebilirsiniz diyor. Turistik yerler yani travel lovers, seyahat severler için uygun olan kitap. C seçeneğindeki kitabımız. Do you like learning about illnesses and treatments for them? Hastalıklar ve bunların tedavileri hakkında bilgi edinmekten hoşlanıyor musunuz? Cevabınız evet ise bu kitap tam size göre diyor. Hastalıklar, dolayısıyla World of Medicine yani ilaç dünyası kitabı. Are you interested in topics like energy or the gravity of the matter? Enerji veya maddenin yer çekimi gibi konularla ilgileniyor musunuz? O halde bu kitap sizin için en iyisidir diyor. Burada da Physics and Life yani fizik ve yaşam ile alakalı kitap. In this book, bu kitapta diğer gezegenler hakkında bilgi edinebilir ve onlar hakkında birçok ilginç gerçeği keşfedebilirsiniz. Eminim bunu seveceksiniz diyor. Bu da gökbilim olabilir, coğrafya olabilir ama aşağıdakilerle eşleşmiyor. Geriye kalan delicious recipes yani lezzetli tarifler. Bu yemek pişirmekle alakalı, yukarıda hiç kimse bununla alakalı okumamış. Doğru cevap D seçeneğidir.